Bak Buda. Ben de Levent Buda. Nüfus memurunun hışmına uğramış soyadım. Budaktan Buda olmuş. Ama çok uydu maşallah. Fitoterapi bahçeden papatya toplamak değil. Aktardan toplanmış papatyayı almak değil. Etkinliği ispatlanmış bitkilerin hazırlanmış preparatlarını kullanmaktır. Böyle gidip sağdan soldan duyduklarınızı uygulamayın lütfen. Vallahi kendinize zarar verirsiniz. Eşimin işi yüzünden 10 yıl kadar Avrupa'da yaşadık. 5 yılını Cenevre'de. Cenevre'de yaşadığım dönemde çok sevdiğim bir dostum vardı, Umut. Onun eşi Meltem çok güzel resimler yapıyordu. Onlardan bir tanesini sahip olmak bana da kısmet oldu. Meltem, bak resmim burada.